İkinci torba yasada maddeler sayıldı. O tarihe dikkat, 4D'li KİT taşerona kadro, 5000 prim indirimi, 5 yıl erken emeklilik, 1.20 faizli krediyle güzel haberler geldi. İkinci torba yasa maddeleri hakkında aramalar her geçen gün artıyor. Meclise sunulması beklenen bir dizi konunun yanı sıra ekonomi başlıklı çalışmaların torba yasa ile yasalaşması için hazırlıklar hızla devam ediyor. Özellikle Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından detayları açıklanması beklenen bazı kritik konular merakla bekleniyor. Peki, ikinci torba yasa maddeleri neler? Torba yasa ne zaman çıkacak? İşte konu hakkında detaylar haberimizde. Türkiye'de emeklilerin maaşlarında artış sağlayacak yeni torba yasa maddeleri gündemde. Bu, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi hedefliyor. Evde çalışan kadınların sosyal güvence sistemine dahil edilmesi ve emeklilik haklarına sahip olmaları planlanıyor. Bu, kadınların ekonomik bağımsızlıklarını artırmayı amaçlıyor. İşte torba yasa maddelerine dair merak edilenler. Torba yasa ne zaman çıkacak? Emekli zammı, emekli cumhuriyet ikramiyesi, ev hanımlarına emeklilik, taşerona kadro gibi konular üzerinde araştırılan torba yasa henüz meclise gelmedi. Meclisin gündeminde birçok ekonomi başlığı bulunuyor. İkinci, torba yasada neler var? Ekonomik konular üzerinde durulan torba yasanın içeriği henüz netleşmedi. Ancak emekli cumhuriyet ikramiyesinin açıklanması ardından bu ödemeyle birlikte emekli zammı, ev hanımlarına emeklilik, Aile ve Gençlik Bankası kurulması, evlilik kredisi gibi başlıkların torba yasanın içinde olacağı öngörülüyor. Emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Kabine toplantısı sonrası açıklanan çalışmayan emeklilere bir defaya mahsus olmak üzere ödenecek 5000 lira ikramiye ödemesi için geri sayım başladı. Ödeme günlerine dair Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açıklama geldi. Bakan Işıkhan açıklamasında, ödemeler, Kasım'ın 15'ini geçmeyecek gibi duruyor, şeklinde konuştu. Buna göre, emekliye 5000 TL ikramiye ödemeleri en geç Kasım ayının ilk yarısında hesaplara yatırılacak. Bu noktada, 5000 TL emekli ikramiyelerinin 15 Kasım 2023 tarihine kadar hesaplara yatırılacak.